Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Bulduğum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere GTA 5'te basitçe ekranınızı nasıl tam ekrana dönüştürebilirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz hemen GTA 5'i açalım. Arkadaşlar, GTA 5'i açtığınızda bazen ekran tipiniz pencere modülüyle açılmış oluyor. Bunu da bazı arkadaşlarımız yorumlarda sorduğu için ve Discord sunucumuza gelip sorduğu için sizlere bunu bir kısa bir video olarak çekmek istedim. Şimdi oyunumuzu hemen açalım. Sonrasında GTA 5'i pencere modundan nasıl tam ekran moduna geçirebiliriz? Gelin sizlere bunu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda oyun açıldı. Oyun açıldığında şu anda pencere modunda açıldı. Tam ekranda açılmadı. Yani pencere modu ne? Şurada imlecimi görebiliyorsanız en başta oyunun ismi vesaire, pencere, yani yukarıda işte pencereyi küçültme ve pencereyi kapatma işaretleri vesaire gözüküyor. Oyun tam ekranda gözükmüyor. Şimdi bunu tam ekrana alabilmek için arkadaşlar yapmamız gereken çok basit. Buradan Settings bölümüne giriyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi Quit'in yanındaki Settings'e tıklıyoruz. Buradan sonra ayarlardan sol taraftan arkadaşlar buradan Graphics'e basıyoruz. Graphics'e geldiğimizde burada aşağıya doğru baktığımızda Screen Type var. Gördüğünüz üzere Screen Type. Burada arkadaşlar ya kontrol tuşlarıyla hani oyunlarda arabayı yönlendirdiğiniz tuşlarla sağ sol böyle sağ sol yapabilirsiniz veya farenizle buradan böyle değişmiyor. O zaman yön tuşlarıyla ya da D, A tuşlarıyla bu şekilde değişebilirsiniz. A veya D tuşuyla değişebilirsiniz. Buradan yapmanız gereken full screen arkadaşlar bu şekilde. Bizimki Windows'tu, yani pencere modundaydı. Biz de full screen'e çevirdik. Full screen'e çevirdikten sonra boşluk tuşuna veya burada Apply Changes yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Keep New Settings diyor. Yeni ayarları tut diyor. Yes'e basıyoruz veya Enter'a basıyoruz. Bastıktan sonra gördüğünüz üzere şu anda oyunumuz tam ekran modunda arkadaşlar. Yukarıda pencereler gözükmüyor. Kapatma, küçültme işaretleri yok. Oyunumuzun ismi de yazmıyor. Şu anda tam ekran modunda GTA 5'imizi oynayabiliriz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Umarım sorunu çözebilmişsinizdir. Eğer bir sıkıntı olursa yorumlarda belirtmeyi veya Discord sunucumuza gelip bizlere yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.